Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün iki yüz I Q kupa kasma taktiklerini sizlere sırasıyla göstereceğimden emin olabilirsiniz. Ayrıca bir tane seri fikrim var arkadaşlar. Bu seriyi yapmamı isterseniz aşağıda burada bir yorum bırakacağım arkadaşlar. Seri yapmamı ister misiniz diye. Şimdi bu kadar seriden bahsettikten sonra seriyi anlatmadan direktmen videoya geçsem mük tadından yenmez. Yapacağım seri şu: her karakterle nasıl oynanır adı altında sizlere video sunmak istiyorum. Bu videodan sonraki videoda hemen şöyle olacak. Karakterler kısmına geliyorum. Burada enderliğe göre dediğinde Shelly'den itibaren başlayıp aşağıya kadar bonus video halinde bu videoları sizlere yükleyeceğim arkadaşlar. Bir de oynatma listesi açacağım. Karakterler nasıl oynanır adı altında kırk üç tane karakterde nasıl oynanır. Yani burada kupa kasmayacağım. Karakterin ne işe yaradığını, nasıl olduğunu, nerede ne yapman gerektiğini veyahut da karakterin tam olarak özelliğinin ne olduğu, ultisinin ne olduğu, gadget'ının ne olduğu e, gibi vesaire vesaire bir sürü bütün karakterlerin tüm özelliklerini sizlere paylaşacağım bir seriye başlayacağım. Niye bunu söyledim desene. Bu video gelecek videonun habercisi olması için. Yani o video gelecek. Spoiler. Ay buyur işte. Arkadaşlar market kısmında da oyun gemisini desteklemeyi unutmayın. Ben bugün sizlere iki yüz I Q I Q kupa kasma taktiklerini göstereceğim. Bir kere Edgar'ınızın olması lazım.
Yok artık.
Zaten bedava herkese verildi. Yıldız gücünün ve gadget'ının da olması gerekiyor. Olmasa da sıkıntı değil, zaten kendi kendine ulti dolduruyor ve mükemmel bir karakter. Kendisi şu an altı yüz küsürlerde. Ben dedim ki bunu burada çok da duvar var. Gel lan. yedi yüz sekiz yüz civar. Ya ağzını burnunu kırdımın çocuğu ya. Tamam bunu saymayın. Bunu görmediniz, tamam mı? E, iki yüz I Q kupa kasmak için şu parmağınızın iyi çalışması lazım arkadaşlar. Gördün mü bak nasıl? Mük. Seri, hızlı. Dur bu oğlum. Dur bu oğlum. Dur bu oğlum. Hocam zıplayamadım mı? He, zıplayan yerlerim mi ağrıyordu? Ne oldu? Tamam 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 tamam. Mortis dur. Sen şaka yapma Mortis. Sen şaka yaparsan kötü olur. Eh, iyi tamam. Ne? Kaçtı lan Mortis. Mortingen Streisek. Selamun aleyküm. Ben geldim bro. Şş, dayı. Bibi. Nereye gidiyorsun? Ayıp. Çaktırmayın. Şşş. Söylemeyin. Kimseye söylemeyin. Gidip de Noob Fuat'ın yorumlarında yazmayın. Erkan abi boşa gadget'la şey zıpladı diye.
Tamam. Şurada da bir lavuk var. <laughs> Onu da gördüm. İki lavuk da orada. Kaldı üç. Biri burada. Biri orada. Bibik. Bibik bizi bayıltır mı? Kaç enerjisi oldu lan o bibiğin? Birazcık tahterevalli ile oynayayım. Pink. <laughs> Dur lan. <laughs> Ya bu sefer fazla zıpladım lan. <laughs> Gel birlikte oynayalım. Wow. <laughs> Tamam, ön planda olduğum zaman. <laughs> Ya oğlum be. <laughs> Çok ciddi durmuyor mu orada? Bibik gelsene oğlum. Çok aşırı ciddi duruyor ya. Ya ne diyorsun ya? Gerçek mi lan? <laughs> Oho. Bibik yapıştır suratına adam. Bibik. <laughs> Mala. Arkadaşlar hemen gadget'e basmam lazım. Ani bir fight'ta veyahut da yetişmem gereken bir durumda. <laughs> Yani şeytan diyor ki zıpla üzerine. O zaman şeytana uyalım. Ya çocuk bu. Aga be, iyi kurtardı ha. Yalnız gadget harcadık ya. İçeride de Edgar var. Beşlik kardeşim be. Dayı atlama ha. Şş. Biliyorum senin böyle huyların var. Şuradan şunu da alayım ya. Oğlum hiç enerji alamadık ki. Yukarıdaki Edgar'ı atlayacağız diye. Allah Allah. Bu neymiş böyle ya? Aşağıda beşlik Edgar var. Bayıltır. Şu ön tarafa gelsene hacı. Şuraya gir. Şuraya gir şuraya. Aha ayısını attı. E? Uf, dokuzluk lan bu. Dayı bu kesin birinci ya. Böyle iki, iki kişinin arasında kalıp da bozguna uğramazsa bu ikinci dayı. Git lan buradan. <laughs> Arada kaldın sen. Aa, Nita'ya atladı. Niye böyle bir şey yaptı lan o? Niye Nita'ya sinirlendi acaba? Dayı bundan uzak durmak lazım. Ne kadar uzak o kadar iyi. Şimdi Edgar. Ee, soldaki Edgar iki. Bull üç. Ben dört. Ee, aha bu da beş. Hayırdır? Niye zıplıyor? Niye niye yani? Niye salça oldun ki? Abi de şeyle var, tamam. beş tane oyuncu da biliyoruz. Oğlum herkeste deli gibi enerji var ya. Gördün mü lan acaba? Ay oğlum lan yedilik lan o yedilik lan, nasıl iki mermiyle indirdim ben onu iki vuruşta. Şurada solda. Şurada. Dur ben de öbür Edgar gibi elim ultide kalsın. Birisi bana zıplarsa ben de ona zıplarım. Ay gözüktüm lan. Edgar zıpla lan oraya. Aa geliyor.
Arkadaşlar yukarıda bir baba yiğit var. Ben o baba yiğite dokunmadan bula baksana ya. Tam bir bul değil mi?
Wow, hardcore.
<laughs>
Leave me alone!
Aha sana ateş etti abi. Ya nereye gitti oğlum? Aşağıya zıpladı otosupam yapınca. Hocam hemen gadget kullanmak lazım. Ne olur ne olmaz. Yalnız ortayı da alabiliriz ha bu arada. Nani?
Don't be salty.
Lan oğlum adam gittiğim yöne değil de tersine ateş etti be. Ya nani ya. Nani ya. Nani ya. Atlayayım lan tepene. Ay El Primo öldürecek onu bak. Seni öldürmeyeceğim mi zannettin ha? Ya gördün mü nani? Hocam öldürürsen ölürsün. Böyle bir gerçek var. Temizinden.
Now everyone hates me. Ew!
Hocam gel böyle. Gel böyle. Hiç hiç kıvranma, hiç kıvranma. Bu haritada senin yerin yok. Üf dayı tamam. Git buradan.
Big yikes.
<laughs> El Primo nerede lan? Öldü mü lan o? El Primo bayılt onu. Ben onu bayıltacağım ki bak bu arada.
C E O of Brawl Stars.
Tamam. Atsana ultini. Lan ne cesaretli adammış lan bu arada. Şurada Bibi var. Ha Surge varmış lan. Bibi öldü mü? Burada mı lan Bibi? Bibi nerede? Bayıldı galiba Bibi. Ya çocuk ne oldu Surge? İlkeldeki Surge inşallah sensindir.
I won't even
Ağzını kırdım. Lan tabi lan. Kupa kasmak dediğin zaman akla gelen ilk isim benim yani. Biliyorum ben bunu. Yorumlarda yazabilirsiniz bunu arkadaşlar. Olabilir. Doğru. <laughs> Ya şu an senin söylediğini onayladım sadece. Selamünaleyküm dayı. Oo, gadget'ına gadget diyorsun ha.
Emolo onu alıyorsan. Aa, aşağıda bir biri birini bayıltmış. Lan Brock mu bayıldı be? Brock bayıldı galiba. Aa, orta olmuşlar lan onlar.
C E O of Brawl Stars.
Aa, soldaki fight'a bak. Ay, ben bedavaya geçit kullandım. Bırak lan onu. Sonra seni bayıltacağım. Bedavaya geçit kullandım ya bu arada. Çok şey <laughs> ortilerini bayılttım galiba. Pardon reis. Kanka kusura bakma be. Aha Colt.
C E O of Brawl Stars.
Beşlik lan bu. Selamünaleyküm. Ne sinirleniyordur var ya. Üf. Denediğim çalıdan adam çıkıyor ya.
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım.
Şimdi bu triplere giriyor. Aha. Mortis sesi geldi lan burada. Şeyin, El Primo'nun. Ya oğlum beni atıp atıp durma ya.
Get away from me!
Tamam, bundan ikisi kaldı. Lan niye orta oluyorsunuz ki? Dayı. Sen ikinci gadget'ını da kullandın. İç içeler ha. Kardeşim benim çalının içerisinde ne yapıyorsunuz lan?
Big yikes.
İki delikanlı. Hocam baba yer mi bunu? Yedi.
Don't look at
Oğlum öldürecek ki beni.
you!
Ağlayın lan veletler. Ya ortiliği de böyle bayılttılar. <laughs> Çalının içerisinde ne yaptığınızı bilmiyorum ama. Hacı o benim. Ben gadgetları bu arada bedavaya kullanıyorum. Fark ediyorum arkadaşlar. Aslında yapmamam lazım ama yapıyorum işte. Bu arada Edgar çok aşırı O P ya.
Wow, hardcore. Get away from me!
Hı, ne yaptı lan o? Kol bozuldu bir anda galiba. O ortaya kimse dokunmamış. Bir ona bir ona. Aa. Leon bunun bedelini ödeyeceksin.
Leave me alone!
Leon bunun bedelini ağır ödeyeceksin kardeşim.
Great, now everyone hates me.
Nereye gitti lan o? Aşağıya ne çabuk geçti lan o? <sighs> Leon ölmeli. Yeni film bu. Romeo Ölmeli diye bir film vardı ya. Bu Leon ölmeli. Şurada şey var arkadaşlar. Shelly. Hmm, hile gibiyim bak. Şurada da Leon var. Belki çıkmış olabilir ulti alınca. Yo, ulti almadan çıkmış. Huzursuz.
Don't be salty.
Oy oğlum iki tane mi vardı? Ya oğlum lan iki tane Leon varmış. Ben de bu Leon'u o Leon zannediyorum ha. Aga be korktum lan. Buna hiç dokunmayacağım arkadaşlar. Aşağıda ikilik var. Üç tane alabilirim aşağıdan. Allah Allah. Çocuğa bakar mısın ya? Bir de orta olmuşlar çaktırmadan. Lan ne ara orta oldun lan? Bırak onu bro. Sen de onu bırak kardeşim.
Leave me alone.
Sen de gel. Okay man. Tamam. Ya bayıldın.
Whatever.
Buraya ciniyle girmişsin. Forever diyor.
I really want to win this game.
<laughs> Öldürdükten sonra. Aga be. Elim ultide gireyim de. Ya emmi be. Aga be. Yazık lan kafana. on bir tane enerjim oldu. İki kişi kaldı. Biri Colt. Diğeri çok ağır yılan. Nerede olduğunu bilmiyorum ama çıkacak ortaya. Aha Daryl. Tam orada değilim lan. Allah Allah. Bunlar ne böyle oğlum sürekli ortaya oluyorlar ha? Heh.
Get away from me!
Dank. Dank. Hocam on dörtlük yani. Vurdu mu bayıltır ha bu arada. Arkadaşlar kaç kupa kasmışı bir bakalım. altı yüz elliye kadar da getirdik. Zaten Edgar var ya, hani solo halde hesaplaşmada oynasanız şu şekilde inanıyorum sekiz yüz yaparsınız ya. Öyle bir karakter yapmışlar.
Back on the grind.
otuz dokuz kupa kasmışız. Gayet tatlı, gayet tatlış bir kupa. Hatta daha fazlası var. Çıktık girdik bir kere, bir şeyler oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. Bay bay.